Merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Size yeni bir programı tanıtmak istiyorum. The VIP Team. Dr. Van Leeuwen sahibidir. Kendisi şimdiye kadar 15 seneden beri internette çalışıyor ve öğrendikçe kendine bir program açtı. VIP Team. Herkese tavsiye ederim. Girişte herkese 100 gerçek dolar veriyorlar. Onu çalıştırıyorsunuz ve 1000 dolardan sonra 50-50'ye ayarlıyorsunuz. 50'si programa giriyor, 50'si çekebiliyorsunuz. İnternette çalışan insanlara şunu anlatmama gerek yok. Buradan giriş yapıyorsunuz. Ondan sonra maillerle zaten geliyor. 3 tane video izliyorsunuz ve programınıza direktman 100 dolara hediye ediyorlar ve her gün nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Daha ileride daha çok videolar yapacağım. Detaylara gireceğim. Ama bugün tavsiyem herkes bu programı kullansın. Çünkü acayip büyüyecek. 3 ayın içinde 65 bin üye oldu ve gitgide büyüyor. Büyüyecek de hepimiz kazanacağız. Garanti. Herkese haber verin. Arkadaşlarınıza, ailenize, herkesi yazın. VIP'den istediğiniz kadar üye yapabilirsiniz. Arkadaşını üye yapabilirsin, ailene, hanımını, çocuklarınıza, herkese üye yapabilirsiniz ve herkese 100 dolar verecek. Ben üye olduğum için size bir göstereyim, bir giriş yapayım. Arkadaşlar burada görüyorsunuz. Bana 100 dolar verildi. 100 dolardan 158 dolar oldu. Burası da demo account. Yani gösteriyor. Burada 5000 dolar vardı önceden. Şimdiye kadar 5000 dolarla girmiş olsaydım 69 bin dolarım olacaktı şimdi. Ama ben şimdilik programa para atmıyorum. Üye buluyorum. Bu para da üyelerden gelmiş oluyor. Şuradan üye ağımı görebiliyorum. Görüyorsunuz arkadaşlarımız. Şurası birinci ağ. İkinci ağ. Şurası 1 oluyor. Şurası 2 oluyor. Şurası 3 oluyor. 1, 2, 3, 4. Şu an benim alt üyem 65 olması gerekiyor. Şuradan detaylı görebiliyorsunuz. Tıklayarak.
Birinci sıra direkt arkadaşlar. Onun altındakiler 29 kişi yapmış. Onun altındakiler 4, onun altındakiler 2. Arkadaşlar herkese tavsiye ederim. Buradan direkt back office'e dönebiliyorsunuz. Size bir de göstereyim. 3 videoyu izledikten sonra şunu ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Selling page'e tıklıyorsunuz. Auto Repurchase. Zaten %100 ayarlı. Şuraya tıklıyorsunuz. Her bir dolar olduğu zaman otomatikman içeri atıyor. Yani 101 dolar oluyor. 102 dolar oluyor. Gitgide öyle büyüyor. Arkadaşlarınız da bunu yaparsa onlardan %20 alıyorsunuz. Yani her gün 20 cent, 20 cent yükseliyor. İleride 1000 dolar olduğu zaman burasını 50, 50 yapabiliyorsunuz. Buradaki 50 programa geri gidiyor. Buradaki 50'yi direkt çekebiliyorsunuz. Yani çok güzel. Dediğim gibi sadece kısa anlatıyorum. İleride isteyene detaylı video yapabilirim. İngilizce Skype chat'i de var. Almancası da var. İsteyene oraya alabiliriz. Ya da ileride bir Türk chat'i yapabiliriz. Skype'da problem değil. Videonun altına zaten atacağım Skype'ımı. Görüşebiliriz. Evet arkadaşlar, yani tavsiyem girin. Üye olun. 100 doları alın. Çalıştırın. Arkadaşlarınıza haber verin. Ailenizi yazın. Her yere reklam yapın. Yani böyle bir program şimdiye kadar yoktu. Kim kime 100 dolar hediye ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. İsteyen burada paket alabiliyor. Bir sürü şeyler var. Tabii ki paket alırsanız daha çabuk para kazanacaksınız. O zaten normaldir. Her programda öyle. Perfect Money, Solitrust, Bitcoin, Payza, Pia, OkPay, Neteller, Skrill, Western Union ya da direkt banka hesabından ödeyebilirsiniz. Çok güzel bir şey. Dediğim gibi herkese tavsiye ediyorum. Videomu kısa yapacağım. Dediğim gibi bu şey olacak. Sade bir kısa bir anlatma. Gördüğünüz gibi gerçekten 100 doları veriyorlar. 100 dolardan 158 dolar yaptım. 1000 dolardan sonra çekebiliyorum. İleride de dün akşam şey vardı, webinar vardı. İngilizce arkadaşlar Almanca'ya çevirdi. Yakında arkadaşlar daha çabuk, daha büyük paket alabilmemiz için bize 0.0'dan %0.0'dan kredi veriyorlar. İstediğimiz paketi alabiliyoruz ve program içinden geri ödüyorsunuz. Hangi program bunu şimdiye kadar yaptı? Yani çok güzel bir şey olacak. Dediğim gibi üye olun. 3 videoyu izleyin.
İngilizce de olsa fark etmez, dinleyin. Şurada linkiniz var. Şunu da atın. Member ID'niz, kaçıncı üye olduğunuzu. Ben 21.239'uncuyum. Dün akşamdan beri yaklaşık 66.000 üye var programda ve gitgide büyüyor arkadaşlar. Herkese tavsiyem, girin, bakın, kurcalayın, bir şey olmaz zaten. Her yere bir tıklayın, bakın, sorunuz olduğu zaman Skype'tan bana haber verin. Yeni bir video yaparız, Skype'tan görüşebiliriz, size PC'mden gösterebilirim. Çok kolay. 3 videoyu izliyorsun, 100 doları alıyorsun. Paranın büyümesini bekliyorsun. 1000 dolardan sonra çekebiliyorsun. Gördüğünüz gibi holding balance, yine üyelerden biraz bir şey gelmiş. Buradan da kazandım. Burası 1 dolar olduğu zaman tık yukarı atıyor. Hafta sonu gelirler yok. Pazartesinden cumaya kadar. Çoğu programlar öyle yapıyor zaten. Dediğim gibi Dr. Van Leeuwen sahibidir. Çok tanınmış, dünyada tanınmış. 70 ülkede program çalışıyor şu an. Gerçekten yani hiçbir rizikonuz yok, riskiniz yok. Üye olun, yapın, deneyin, kurcalayın, Skype'ten beni arayın. Ben size yardımcı olurum. İleride Türkçe Skype yaparız. Değişik değişik videolar hep beraber yaparız. Yani tavsiyem. Başka diyeceğim yok arkadaşlar. Size iyi günler. Dediğim gibi videonun altına e-mailimi de atarım, Skype'ımı da atarım. Beni arayabilirsiniz ve görüşebiliriz. İyi günler arkadaşlar. Tekrar tekrar diyorum. Yapın. Yapın, üye olun. Arkadaşlarınıza tavsiye edin. 100 doları alın. Alın, alın, alın. İyi günler arkadaşlar. Başka bir videoda veya Skype'ten görüşmek üzere. İyi